Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, düğümsüz başlama tekniğinden bir tanesi olan e, iki kat ipliği iki kat yapmadan e, başlama tekniğini göstereceğim. Bunu mulinenin tek katıyla, üç katıyla e, işleme yaptığınız zaman kullanabilirsiniz. E, tamamen kumaşın üstüyle, yani tersinden değil de düzünden başlayarak yapacağız. Şimdi arkadaşlar mesela şunu söyleyeyim. İki tane başlama şekli var. Eğer e, şunu anlatarak söyleyeceğim, ötekini esas size göstereceğim. Eğer mesela diyelim şurayı olduğu gibi tek renkle yapacaksınız, yani ip, iğnenizdeki iplikle yapacaksanız, diyelim ki şuradan bat-, batıp aşağıdan işleyeceğiniz yere kadar çıkıp şu şekilde bunu verev verev sararak iplik, alttaki ipliği de aş-, iğnenin, iğneyi alarak şu şekilde işleyebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, şunu yapayım da göstereyim. Bu şekilde direkt başlayabiliyorsunuz. Ama e, tek kare yapacağınız zaman onun e, daha farklı başlama şekli var. Şimdi onu göstereceğim. Şurayı söküyorum ve ben dönüyorum. Şimdi arkadaşlar esas ben size tek kareden mesela bir tane karede çarpıyı başlayacağım. Bunu hemen e, demin gösterdiğim gibi başlayamam. Neden başlayamam? Bu sefer ipliğim alttan e, çıkar. Bunu yapmak için şimdi arkadaşlar bakın şuraya, e, şuraya bir tane çarpı yapacağım ve düğümsüz başlayacağım. Şimdi iki iplik arasındaki şu deliğe batıyorum. Bakın arkadaşlar buraya batıyorum. Hemen alttaki şöyle iğnemin üstünde iki tane iplik var. Çıkıyorum. Bir miktar bırakıp şurayı tutuyorum arkadaşlar. Şuradan bir miktar bırakıyorum. Bakın arkadaşlar çıktığım delikten bir iplik yukarıya çıkıp ortadaki deliğe batıyorum. Ve şuraya geçiyorum. Tam, tam çapraza geçiyorum. Şu şekilde. Burayı bu şekilde sağlamlaştırmış oluyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu şekilde çarpımı tekrardan yapmış oluyorum. Şöyle yana geçiyorum. Bu ipliğim artık buradan hiçbir şekilde çıkmaz. Daha sonra arkadaşlar şu ipliği buradan kesiyorum ve e, düğümsüz başlamaya başlamış oluyorum. <laughs> Düğümsüz başlamaya başlamış oluyorum. Düğümsüz şekilde başlamış oldum yani arkadaşlar. Şimdi şurayı da hemen yapalım.
Şöyle daha önceki videoda anlatmıştım. İğneyi, e, ipliği iğneye sabitlemek önemli ve ipliğinizi ara sıra elinizle arkadaşlar düzeltin. Bakın şuradaki iplikler, şurada iki tane iplik olmuş olsun yani. Çünkü bunlar döndükçe bakın arkadaşlar şu şöyle açık olması lazım. Şunlar işledikçe şunlar dönüyor, böyle burkuluyor ve burada bir tane iplik gibi kalmış oluyor. O da nakışınızı e, güzel göstermez. Şöyle ara sıra ipliğinizi, iğneyi bırakın, ara sıra arkadaşlar elinizle şöyle ipliği düzeltin. Nakışınızın güzel olması için bu önemli. Evet, düğümsüz başlamayı e, ortadan ikiye katlamadan düğümsüz başlamayı da bu şekilde anlatmış oldum. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz ve beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.